Malum ateist arkadaşımız Doruktaki Beyin, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan Ashabı Kehf öyküsünün aslında Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyan bir delil olduğunu iddia ediyor. Buradaki temel argümanı ise şu şekilde: Kur'an-ı Kerim'de bilmiş olduğunuz gibi Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in öyküsü anlatılıyor. Ancak bu öykünün kökenleri nerelere dayanıyor diye baktığımız zaman ise bu öykünün kökenlerinin aslında Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen, yani kanonik İncil'lere dayanmamış olduğunu görüyoruz. Bu öykülerin kökenlerinin aslında apokrif kabul edilen, yani Hristiyanlar tarafından uydurma kabul edilen, kutsal sayılmayan bir takım İncil'lere dayanmış olduğunu görüyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'in de kutsal kaynaklardan alıntı yapmak yerine apokrif metinlerden alıntı yapması Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyan bir delilmiş. Bu arkadaşımız böyle bir iddiada bulunuyor. Süryani Hristiyan metinleriyle alakalı videomda ben bu konuya aslında kapsamlı bir şekilde cevap veriyorum. Ancak burada çok farklı birkaç tane daha nokta olduğu için ben bu videoyu size ayrı bir başlık olarak anlatmaya karar verdim. Fazla uzatmadan biz hemen konuya girelim. Şimdi bildiğiniz üzere Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in hayat öyküsü anlatılıyor. Ancak burada pek fazla detaya girilmiyor. Yani bu gençler kimlerdir? Adları nedir? Bu olay ne zaman olmuştur? Hangi peygamberin döneminde olmuştur? Hangi peygamberin şeriatında olmuştur? Buna benzer detaylar Kur'an-ı Kerim'de anlatılmıyor. Yani Kur'an-ı Kerim hangi zamanda, hangi dönemde gerçekleşmiş olduğunu belirtmeyi bırakın, bu konu hakkında atıp tutmanın bile gereksiz olduğunu söylüyor. Ancak bu olayı bir şeylere bağdaştırmak isteyen bir takım tarihçiler ise bu olayı Efes'teki 7 tane Hristiyan gencin öyküsüne bağlıyorlar. Ancak sadece olay Efes'e sınırlı değil. Bağlamış oldukları 5-6 tane daha hikaye var. Çünkü tarih tekerrürden ibarettir. Yani Ashab-ı Kehf'in öyküsüne benzeyen bir takım olaylar tarih içerisinde defalarca kez gerçekleşmiş. Haliyle böyle dağlara tepelere kaçan, mağaraya sığınan birkaç tane gencin hayat öyküsünü bulan tarihçiler hemen diyorlar ki Ashab-ı Kehf'in öyküsü buradan alıntı yapılmış diyorlar. Veya mağaraya sığınma olmasın. İşte çok uzun süre uyuyakalıp uyandıktan sonra pek çok şeyin değişmiş olduğunu fark eden bir takım insanların hayat öyküsü olsun. Bu öyküleri gören tarihçiler diyorlar ki Ashab-ı Kehf'in öyküsü aslında buradan alınmış diyorlar. Tarih tekerrürden ibaret olduğu için böyle bir şeyleri bir şeylerle bağdaştırmak istediğiniz zaman pek çok olay arasında paralellik kurabiliyorsunuz. Ve şu an bu videoda reddi yapmış olduğumuz malum ateist arkadaşımız Doruktaki Beyin de bu olayın, yani Ashab-ı Kehf öyküsünün aslında Efes'teki 7 tane Hristiyan gencin öyküsü olduğunu söylüyor. Tabi bunu söylemekle de kalmıyor. Diyor ki bu öykünün kökeni aslında apokrif Hristiyan metinleridir ve bu metinlerden Kur'an-ı Kerim'in alıntı yapması Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyan bir gerçektir diyor. Detaya girmeden önce şunu belirteyim. Aslında sadece buradan bile argümanın ne kadar mantıksız olduğunu anlayabilirsiniz. Çünkü bu hikayeyi bağlayabileceğiniz 5-6 tane farklı versiyon varken burada sadece bir tanesini alıyor ve diyor ki bu olayın kökeni budur ve bu kökende uydurma bir kaynağa dayalıdır. Bu da Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyan bir gerçektir diyor. Ancak zaten saçmalığı tam olarak buradan bile anlayabiliyorsunuz. Ayrıca işin şöyle bir boyutu da var. Zaten Süryani Hristiyan metinleriyle alakalı yapmış olduğum videoda bu konuya çok kapsamlı bir şekilde cevap veriyorum. Hristiyanlara göre bu apokrif metinler her ne kadar kutsal kaynaklar olmasa da içerisine verilen bilgiler doğru kabul edilen bilgilerdir genel olarak.
Mesela Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması Hristiyanlar tarafından geleneksel bir bilgi olarak doğru kabul edilir. Ancak bununla birlikte kanonik İncil'lerde geçen bir şey değildir. Yani Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen herhangi bir İncil'de böyle bir ifade geçmez. Geçmemekle birlikte bu geleneksel bilgi olarak doğru kabul edilir. Yani sırf kutsal kitapta geçmiyor diye bu bilgilerin hepsi yalandır denilemez. Kaldı ki işin şöyle bir boyutu var. Biz Kur'an-ı Kerim yorumlarken niçin Hristiyanların bir şeyleri kutsal veya uydurma kabul etmesini baz alıyoruz ki? Sonuçta Kur'an-ı Kerim kendi anlatımlarına karşı bazı insanların bunlar evvelkilerin uydurmasıdır, evvelkilerin masallarıdır demiş olduğundan bahsediyor. Bu durumda kalkıp da inanmayan insanlar buna zaten uydurma diyor diyerek Kur'an-ı Kerim'in hata yaptığını iddia etmemiz ne kadar mantıklı bir şey? Bunun sorgulanması gerekiyor. Ancak ben bu konuyu fazla uzatmayacağım. Çünkü bu konuyla alakalı gerekli bilgileri Süryani Hristiyan metinleriyle alakalı yapmış olduğum videoda çok kapsamlı bir şekilde cevabını veriyorum zaten arkadaşlar. Fazla uzatmadan biz hemen arkadaşın ilgili videosuna geçelim. Başlangıçta da belirtmiş olduğum gibi bu arkadaşımız bu olayı Efesteki 7 Hristiyan gencin öyküsüne bağlamıştı ve kendisinin anlatımına göre bu olay olduğu gibi ben size anlatacağım. Kendisi videoda ilk olarak bu olayla alakalı İslam tarihinden şöyle bir bilgi veriyor. Diyor ki, İslam geleneğine göre Ebu Cehil, Muhammed'in peygamberlik iddiası hakkında fikirlerini öğrenmek için Yahudilere 5 kişi gönderir. Yani Ebu Cehil, Hz. Muhammed gerçekten bir peygamber mi değil mi diye sorgulamak amacıyla Yahudilere 5 kişi göndermiş. Bakın buraya dikkat edin. Göndermiş olduğu kişi Yahudiler. Ancak kendisi anlatmış olduğu olay, yani Efes'teki olay ise Hristiyanlarla alakalı. Şunun sorgulanması gerekiyor. Zaten buna birazdan geleceğiz. Şimdi spoiler vermeyeyim. Yahudiler onu sınamak için Muhammed'e 3 soru sorulmasını isterler. Yani Yahudiler Hz. Muhammed peygamber mi değil mi diye 3 tane soru sormasını istiyorlar. Diyorlar ki mağarada uyuyanlar, yani Ashabı Kehf, Zülkarneyn ve ruhun mahiyeti meselesi. Başka bir rivayete göre ise cevabı istenen sorulardan birisi ruhla alakalı değil, Musa ve beraber yolculuk ettiği kişi, yani Hızır hakkındadır. Eğer peygamber bu sorulara doğru cevap verirse peygamberliği gerçektir. Aksi takdirde peygamberlik iddiası yalanlanmış olacaktır. Şimdi Yahudiler diyorlar ki bu adama gidin Ashab-ı Kehf'ten soru sorun. Eğer bu adam doğru cevap verirse peygamberdir, yanlış cevap verirse sahte peygamberdir diyor. Peki şunun sorgulanması gerekmiyor mu her şeyden önce? Bu olay Hristiyanlarla alakalı ise Yahudiler niçin soru soruyorlar ki bu noktada? Yani şuna dikkat edin. Adamlar zaten Yahudi, adamlar zaten Hz. İsa'ya inanmıyorlar. Hristiyanlık dininin gerçek olduğuna dahi inanmıyorlar. Peki bu adamların kalkıp da hiç inanmamış oldukları Hz. İsa'nın takipçileri hakkında, ona inanan bir grup hakkında soru sormaları ne kadar mantıklıdır? Sadece buradan bile bu olayı Efes'teki 7 tane Hristiyan gencin öyküsüne bağlamanın mantıksız olduğunu anlayacaksınız. Peki bağlayabileceğimiz başka bir öykü var mı derseniz evet var. Ona zaten birazdan geleceğiz. Bu rivayeti belirttikten sonra Doruktaki beyin demiş ki bu tip nüzul sebeplerinin çok sonradan Kur'an'a şekil şemal verebilmek için uydurulduğunu biliyoruz. Bu yüzden rivayetin sahihliği hususunun bizim açımızdan bir önemi yoktur diyor.
Bunu diyen vatandaş pek çok videosunda İslam'ı eleştirirken rivayetleri baz alıyor. Hem bu videoda diyor ki işte efendim bu rivayetler Kur'an'a şekil şemal verebilmek için sonradan uydurulmuş şeylerdir diyor. Hem de rivayetler hakkında video yaparken işte efendim şu ayet Hazreti Ömer hakkında indi, işte şu ayet peygamberin şu hanımı hakkında indi diyerek İslam'a saldırmasını biliyor. Hem bunlar uydurmadır diyorsun, Kur'an'a şekil şemal verebilmek için uydurulmuş şeylerdir diyorsun. Hem de kalkıyorsun bunları baz alarak İslam budur diyorsun. Tutarsızsın abicim. Videonun devamında bu arkadaşımız demiş ki burada önemli olan konu soruya cevap olarak gelen ayetlerin hiçbir şekilde tatmin edici olmayıp yer, bağlam, sayı vesaire gibi en önemli ayrıntılara girmemesidir diyor. Yani diyor ki Kur'an-ı Kerim hem Ashabı Kehf öyküsü hakkında cevap vermek amacıyla gelmiş. Yani Kehf suresi bu konuyla alakalı inmiş. Ama yer, bağlam, sayı gibi bir takım detaylara Kur'an-ı Kerim girmemiş. Tatmin edici bir cevap vermemiş diyor bu arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar bu aslında genel bir İslam eleştirisidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in geneline yönelik bir eleştiridir. Kur'an-ı Kerim genelde tarihe, isimlere, detaylara çok fazla giren bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim temelde mesajı dikkate alan bir kitaptır. Yani Kur'an-ı Kerim Ashab-ı Kehf'in öyküsünü anlatırken bile aslında Mekkeli müşriklere bir gönderme yapıyor. Yani şu şekilde bir gönderme yapıyor. Bakın Ashab-ı Kehf'e halkı eziyet etti ve onlar hicret etti. Aynı şekilde siz de Müslümanlara eziyet ettiniz. Müslümanlar da Ashab-ı Kehf gibi hicret etti. Buna benzer pek çok detaylarla burada müşriklere bir gönderme yapılıyor aslında ve Kur'an-ı Kerim temel olarak kendi mesajını veriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in amacı işte bakın falanca tarihte böyle oldu, falanca kişi böyle yaptı falan demek değildir. Kur'an-ı Kerim temelde mesaja odaklanır. Hatta bu konuyla alakalı devam eden ayetlerde Ashab-ı Kehf'in sayıları hakkında atıp tutan insanlar hakkında onlar gaybı taşıyorlar diye bir ifade kullanıyor. Yani kısacası Kur'an-ı Kerim temelde mesaja odaklanmış olduğu için yer, bağlam, sayı gibisinden detaylara girmiyor arkadaşlar. Devam edelim. Devamında arkadaşımız diyor ki bunun yanında verilen uyuma süresi ise hem efsanenin orijinaline göre hem de tarihsel gerçeklik açısından hatalıdır diyor. Yani bakın efsanenin orijinaline göre hatalıdır diyor. Şimdi adam kalkmış Efes'teki bu öykünün Kur'an'dan anlatan öyküyle birebir aynı olduğuna emin olmuş, %100 emin olmuş ve bunun da orijinal olduğunu iddia ediyor. Şimdi buradaki mantıksızlık öyle bir mantıksızlık ki adam bir hipotez atmış ve bu hipotezi kesinmiş gibi savunarak Kur'an-ı Kerim hikayeden alıntı yaparken hata yapmış diyor. Kur'an-ı Kerim bu olay Efes'e geçti diyor mu? Demiyor. Hz. İsa'nın takipçileri hakkındadır diyor mu? Demiyor. Buna benzer detaylara girmiyor ve hatta Efes'te anlatan olay arasında Kur'an arasında pek çok farklılık var. Buna rağmen adam kalkmış bir hipotez atıyor. Bu hipotez açısından diyor Kur'an-ı Kerim tarihsel bir hata yapmıştır diyor. Kendi hipotezini %100 doğruymuş gibi, sanki Kur'an-ı Kerim bu öyküyü kesinlikle Efes'teki 7 Hristiyan gencin öyküsüne alıntı yapmış gibi sunarak Kur'an-ı Kerim hata yapmıştır diyor. Abicim her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'in bu öyküyü gerçekten de oradan alıntı yaptığından emin olman lazım. Emin olduktan sonra dersin ki Kur'an-ı Kerim hata yapmıştır dersin. Ki işin şöyle bir boyutu da var. Aslında bu ayette herhangi bir şekilde Efes'teki olaya bağlayacak olsak da bir tarihsel hata içermiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi Kehf suresinin 25. ayetinde şöyle bir ifade geçiyor. Onlar diyor mağaranın içerisinde 300 yıl kaldılar, 9 senede artırdılar. Yani kısaca onlar mağaranın içerisinde 309 yıl kaldılar. Efes'teki olayda ise bu Ashabı Kehf 309 yıl falan kalmıyor. Daha kısa bir süre içerisinde mağarada kalıyorlar. Ve arkadaşımız demiş ki buradaki 309 yıl ifadesiyle Efes'teki öykü arasında çelişki var demiş.
Şimdi burada şöyle bir detay var. Kehf suresinin 26. ayetindeki anlatım 22. ayete bir atıftır arkadaşlar. 22. ayetinde onların kalış süresi hakkında herkesin farklı farklı bir yorum yaptığından bahsediliyor. Ve 25. ayette de aynı ifadelere atıf yaparak deniyor ki onlar bir de 300 yıl kaldılar, 9 sene arttırdılar dediler deniliyor. Yani buradaki vav harfi aslında 22. ayete bir atıftır. Oraya bağlayarak orada bu konu hakkında atıf tutan insanların sözü hikayelendiriliyor. Yani yoksa Allah doğrudan onlar 309 yıl kaldılar falan demiyor. Burada insanların öyle söylemiş olduğu aktarılıyor. Peki bunun delili nedir derseniz, çünkü ayet iki şekilde anlamaya da müsait. Yani Allah'ın kalkıp da onlar 309 yıl kaldılar demesi şeklinde anlamak da mümkün. Aynı şekilde insanlar böyle söylediler şeklinde anlamak da mümkün. Peki bunun delili nedir? Bunun iki delili var arkadaşlar. Birinci delil şu. Bu ayet farklı bir kıraatte ve kalu şeklinde başlıyor. Ve onlar dediler ki şeklinde başlıyor. Ve burada açıkça zaten Allah'ın dememiş olduğu ve bu konu hakkında atıp tutan insanların böyle bir söz söylemiş olduğu açık bir şekilde belli oluyor. Hani hatırlarsanız ben geçenlerde bir kıraat farklılığı alakalı bir video yapmıştım. Orada çok kapsamlı bir cevap vermiştim bu kıraat farklılığıyla alakalı. Orada dikkat ederseniz ben demiştim ki bu arkadaşların bulmuş olduğu kıraat farklılıkları hiçbir şey. Ben daha fazlasını buldum demiştim. Bu da onlardan bir tanesi örnek arkadaşlar. İkinci bir delil ise şu. Hemen sonraki ayette diyor ki onların ne kadar kaldığını Allah daha iyi bilir diyor. Allah zaten süreyi vermişse niye kalkıp da tekrardan Allah daha iyi bilir desin ki? Buradaki ifadeden bile biz şunu anlıyoruz ki Allah burada siz bu konu hakkında atıp tutmayın. Onların süresini vermiyoruz. Onların ne kadar kaldığını en iyi Allah bilir. Bu konuyu fazla atıp tutmayın. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Yani tabiri caizse siz temel mesaja odaklanın. Bırakın sürelerini, bırakın sayılarını. Onlar kaçmış, 5 kişiler miymiş, 6 kişiler miymiş, bunları boş verin. Siz temel olarak mesaja bakın diyor. O yüzden burada tarihsel bir hata olduğunu veya daha doğrusu bilimsel bir hata olduğunu iddia etmemiz için herhangi bir sebep yok. Hadi biz yine diyelim ki Kur'an-ı Kerim gerçekten de Ashab-ı Kehf'in 309 yıl mağarada kalmış olduğunu belirtmiş olsun. Bu yine bilimsel açıdan bir hata içermez. Çünkü işin şöyle bir boyutu var. Kur'an-ı Kerim bu olayı bize mucizevi olay olarak anlatıyor. Yani şuna dikkat edin. Bir Kur'an-ı Kerim'in işte genel anlatımı vardır. Örnek vereceğim. İşte gece ve gündüz ard arda gelir gibi. İşte ay güneşi takip eder gibi ki o da bilimsel bir mucize zaten. Veya işte anne rahminde insan oluşumu şu şekildedir, yaratılış şu şekilde gerçekleşmiştir gibisinden ifadeleri ayrı bir şey. Fakat mucizevi anlatımlar ise ayrı bir şey. Kur'an-ı Kerim mucizevi olarak en basitinden der ki ateş İbrahim'i yakmadı. Musa denizi ikiye yardı. Ölü dirildi. Bir asa yani bir tahta parçası yılana dönüştü. Kur'an-ı Kerim bunları bize bir tanrı mucizesi olarak anlatıyor. Bu durumda Allah bu olayı kendisinin bir mucizesi olarak gerçekleştirmiş ise Ashab-ı Kehf'in mağarada 309 yıl boyunca mucizevi bir şekilde uyumuş olduğunu belirtiyorsa bunun bilimsel bir hata olduğunu iddia etmemiz mantıklı değildir. Sonuçta Kur'an-ı Kerim bu olayı genel bir kanun olarak anlatmıyor. Mucizevi bir şekilde gerçekleşti. Normalde olmayacak bir şey ama Allah dilediği için oldu şeklinde anlatıyor. O yüzden yine burada bilimsel bir hata olduğunu iddia etmenin mantıklı bir tarafı yoktur arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız Efes'teki öyküye geçmiş arkadaşlar. Diyor ki Efes'te tanrılar Zeus, Apollo ve Artemis adına bir bayram düzenler ve herkesin sunaklara tütsü koymasını emreder. Yani Yunan tanrıları adına bir kutlama yapılıyor. Herkesin de bu tanrılar adına bir tütsü koymasını emrediyorlar. 7 tane Hristiyan genç bunu reddeder ve sonrasında baskılara dayanamayarak bir mağaraya sığınırlar. Burada birinci bir bağlantı kuruluyor. Yani mağaraya sığınan 7 tane genç, orada bir bağlantı kuruluyor. Mağaranın ağzı imparatorun emriyle duvar örülerek kapanır. Yanına da kurşundan bir tabelaya isimleri yazılır. Hani orada işte Rakim ifadesi var ya. Rakim'in aslında onların isminin yazılı olduğu bir levha olduğu iddia ediliyor. Bu da ikinci paralellik. Ve açlıktan ölmeye terk edilirler. Zengin bir adam yörede av yapmak amacıyla mağara ağzında gördüğü taşları kullanır. Mağaranın ağzı açılınca içeriye giren ışık sayesinde gençler uyanır. Aralarından birisini şehre gönderirler. Şehre inen genç Hristiyanların her yere yayıldığını görür ve şaşırarak sevinir. Burada da diğer bağlantı ise şu. Aralarından bir tanesini Ashabı Kehf öyküsünde de hani işte şu parayı alsın da şehre insin, temiz yiyecekler seçsin diyorlar ya. Uyandıktan sonra gençlerden bir tanesine şehre iniyor ve Hristiyanların her yere yayılmış olduğunu görüyorlar. Bundan sonra hikayenin bazı daha detayları var. Ancak oralara şimdilik girmeyeceğim çünkü videonun ana konusu zaten bu hikayeyi anlatmak değil. Şimdi bu öykü Ashabı Kehf öyküsüne çok fazla benziyor diyerek hemen diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'deki Ashab-ı Kehf'in öyküsü bu Efes'teki 7 tane Hristiyan gencin öyküsüdür. Kur'an bunu buradan almıştır diyorlar. Ve bu öykünün de aslının Suruşlu Yakup tarafından yazılan bir İncil'de, yani apokrif bir İncil'de geçmesi sebebiyle Kur'an-ı Kerim'in insan ürünü olduğunu ortaya koyan bir delil olduğunu iddia ediyorlar. Arkadaşlar başlangıçta da belirtmiş olduğum gibi Ashab-ı Kehf'in öyküsüne benzeyen paralel pek çok olay var. Çünkü tarih tekerrürden ibarettir. Benzer olaylar, benzer öyküler her zaman için vardır. Siz bir şeyleri bağdaştırmak isterseniz her türlü bağdaştırabilirsiniz. Şimdi ben size farklı bir öykü anlatacağım ki bu öykünün Kur'an'daki anlatıma daha çok uyduğunu gördüğüm için ben size bu olayı anlatacağım. Anlatacağım olay Makabe isyanı. Makabe isyanı M.Ö. 2. yüzyıllarda Yahudilerde gerçekleşmiş olan bir yozlaşmayla alakalı. Antiochus adı verilen bir kral var ve o dönemde Helenizm politikasını devreye koyuyor. Bu politikanın sonucunda Yahudilerin işte Şabat günü kutlamalar yasaklanıyor, sünnet yasaklanıyor, Tevrat'a uymak yani kutsal yasaya bağlı kalmak yasaklanıyor. Hatta daha da kötüsü Yahudiler domuz eti yemeye başlıyorlar. Yani kral onları zorluyor ve Tevrat'a göre pis kabul edilen, haram kabul edilen domuz etini yemek mecburiyetinde kalıyorlar. Hatta yemeği de bırakın, daha da kötüsü bu domuzu başka tanrılar adına kurban etmeye başlıyorlar kralın emriyle. Bu olayın neticesinde Yahudiler iki gruba ayrılıyor. Bir grup reformist grup. Reformist grup Yahudilerin seçkinlerinden oluşuyor ki bu seçkinler Helenizme boyun eğiyorlar. Kralın emrine uyarak Tevrat'a karşı geliyorlar. Diğer bir grup ise Tevrat'a bağlı kalıyorlar ki bunların sayısı yanlış hatırlamıyorsam 6000'e kadar ulaşıyor. Ve bu 6000 tane kadar Yahudi inançları uğruna mücadele etmeye başlıyorlar ve isyan başlatıyorlar. Zaten Ashab-ı Kehf'le alakalı bir takım bağlantıları birazdan göreceksiniz. Bu isyanın sonucunda Yahudilerin pek çoğu şehit ediliyor, pek çok işkence altında can veriyor ve bunun sonucunda Yahudilerin büyük bir çoğunluğu dağlara, tepelere kaçmaya başlıyorlar. Daha sonraki dönemlerde ise sonuç İsrail'in zaferiyle, yani Yahudilerin zaferiyle bitiyor ve ondan sonra İsrail'in toprakları daha çok genişlemeye başlıyor.
Şimdi Ashab-ı Kehf'le bu olayın ne alakası var derseniz şimdi oraya detaylı bir şekilde geleceğiz arkadaşlar. Bu detaya girmeden önce şunu da belirteyim. Muhammed Esed Ashab-ı Kehf'in kimlikleriyle alakalı yazmış olduğu tefsirinde şunu belirtiyor. Diyor ki yukarıda da belirttiğimiz gibi klasik müfessirlerin ekseriyeti Kur'an'ın bu mağara insanlarıyla ilgili atfını açıklamaya çalışırken hep bu Hristiyan menkıbesine dayanmışlardır. Ama öyle görünüyor ki kıssanın bu Hristiyan versiyonu Hristiyanlık öncesi döneme Yahudi kaynaklara kadar giden çok eski ve sözlü bir geleneğin son uzantısından başka bir şey değildir diyor. Surenin 13. ayetiyle ilgili yorumda İbn Kesir bu hadislere atıfta bulunarak şöyle demiştir. Mağara insanlarının yani Ashab-ı Kehf'in Meryem oğlu İsa'nın takipçileri olduğu söylenmiştir. Ama işin aslını Allah bilir. Çünkü bunların Hristiyanlık çağından çok önce yaşamış oldukları açıktır. Bakın İbn Kesir de bu olayın Hristiyanlık çağından önce olduğunu söylüyor. Eğer Hristiyan olmuş olsalar da kendilerini din ve kültür olarak Hristiyanlardan bütünüyle uzak tutan Yahudi din adamları böyle bir kıssayı kendi geleneksel söylence arasında ne diye yer versinler. Yani Yahudiler Hristiyanlıktan tamamen uzak duran insanlar iken kalkıp da Hz. Muhammed'i sınamak amacıyla Hristiyanların öyküsünden niçin soru sorsunlar diye bir soru soruyor. Dolayısıyla giydirilen Hristiyan kisvesi çıkarılıp Hristiyani renklerden arındıktan sonra rahatlıkla söyleyebiliriz ki mağara insanları öyküsü özü itibariyle Yahudi kaynaklıdır diyor. Yani İbn Kesir de bu olayın Yahudi kaynaklı olduğunu söylemiş. Bütün bunları belirttikten sonra zaten Makabi isyanları arasındaki bağlantılara bakalım arkadaşlar. Ki şunu da belirteyim. Ben şu an Makabi isyanı ile alakalı olduğunu söylüyorum. Ancak bununla birlikte bu olayla alakasız da olabilir. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim net olarak bir tarih vermiyor, yer ismi vermiyor, zaman ismi vermiyor. Hangi peygamberin çağında olduğundan bahsetmiyor. Bu yüzden biz şu anda sadece bir yorum yapıyoruz. Bu yorumlar yanlışsa yorumun kendi yanlışıdır. Yani yorumu baz alıp da bu arkadaşın yapmış olduğu gibi efendim Kur'an hata yapmış. Neden? Çünkü öykünün kökeninde bu olaylar var. Kur'an bu olayları anlatmamış. Veya bu olayı biraz farklı anlatmış. Demek ki Kur'an hata yapmış demenin mantıklı hiçbir tarafı yoktur. Bu sadece bir yorumdur. Benim şu an yapmış olduğum şey de bir yorumdur. Yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Bunu baz alıp da Ashab-ı Kehf'in öyküsü kesinlikle budur dememiz doğru değildir arkadaşlar. Mantıklı değildir daha doğrusu. Şimdi Kehf suresinin 10. ayetinde Allah diyor ki Ashab-ı Kehf'ten bahsederken onlar mağaraya sığınmış olan bir takım gençlerdi diyor. Bir grup gençti diyor. Yani Makabiler kitabında ki zaten Makabe kitabı aslında Yahudiler tarafından apokrif kabul edilen ama bununla birlikte uydurma sayılmayan yani kutsal sayılan, doğru sayılan bir bilgidir arkadaşlar Makabiler kitabı. Birinci Makabiler kitabının 2. bölümünün 27 ile 28 ayetleri arasında şundan bahsediyor. Bundan sonra bir kadından bahsediyor. Tabi bu kadın zaten Makabe isyanının başını çekenlerden bir tanesi ve bu kadın da zaten şehit oluyor. Bütün kenti dolaştı ve yüksek sesle şöyle bağırdı. Yasayı tüm yüreğiyle isteyip anlaşmaya bağlı olanlar gelsin ve beni izlesin. Yani kadın Yahudilere diyor ki yasaya bağlıysanız, Tevrat'a bağlıysanız beni izleyin diyor. Ardından oğullarıyla birlikte tepelere kaçtı. Tüm mal varlıklarını kentte bıraktılar. Erdem ve adalet isteyen çok sayıda kişi çöle gitti ve orada kaldı. Şimdi bakın bu kadın oğullarıyla beraber dağlara ve tepelere kaçıyor. Tabi burada bir mağaraya sığındıklarından bahsedilmemiş ama dağlara tepelere kaçan bir insan zaten doğal olarak mağaraya sığınır.
Burada Ashabı Kehf'le alakalı birinci bağlantıyı görüyoruz. Tabi tek bağlantı bu değil. Birkaç tane daha bağlantı var. Oraya da şu anda yavaş yavaş geleceğiz. İkinci Makabiler kitabının 5. bölümünün 27. ayetinde Makabe adıyla çağrılan Yahuda 9 kişiyle birlikte çöle gitti. Arkadaşıyla beraber tepelerde vahşi hayvanlar gibi yaşadı. Niye tepelerde yaşıyorlar? Pisliğin yani domuz etinin kendilerine bulaşmaması için yalnız yaban otu yiyorlardı. Burada Ashabı Kehf'le alakalı şöyle bir gönderme var. Ashabı Kehf uyandıktan sonra ne yapıyordu? Şuraya dikkat edin. Şu parayı birisi alsın da şehre gitsin. Hangi yiyecek temizse onu seçsin. Şimdi Hristiyanlarda zaten haram olan bir yiyecek yoktur arkadaşlar. Domuz eti falan haram değildir. Onlar o şekilde kabul ediyorlar. Ancak Yahudilerde ise domuz eti haramdır. Tıpkı İslam'da var olduğu gibi. Burada Ashabı Kehf de uyandıktan sonra diyor ki baksın hangi yiyecek temizse onu seçsin. Neden? Çünkü kral yani Antiochus o dönemde Yahudileri domuz eti yemeye zorluyordu. Yemeyenler ise katlediyordu. Doğal olarak Ashabı Kehf de domuz etinden sakınmak amacıyla diyor ki içinizden birisi şehre gitsin. Temiz olan yiyecek hangisi ise onu seçsin. Kur'an-ı Kerim zaten özellikle burada bir gönderme yapıyor. Kehf suresinin 14. ayetinde ise şöyle bir detaydan bahsediliyor. Onların diyor kalplerini bağladık, yani imana bağladık. Onlar kalktıkları zaman, burada kamu fiili geçiyor. Kame ayağa kalktı. Tabi buradaki kame fiili isyana kalkma anlamında. Makabe kitabında da bu isyanla alakalı zaten şöyle bir ayet var. Yine az önce bahsetmiş olduğum kadın, yani şehadete yürüyen kadınla alakalı. Kadın diyor ki yasaya yani Tevrat'a ve onun emirlerine uymamaktan Tanrı bizi korusun. Kralın buyruklarına gelince onlara uymayacağız, doğru yoldan sapmayacağız, kendi dinimizden dönüp sağa ya da sola sapmayacağız diyerek kadın sözünü bitiriyor. Kadın sözünü bitirince kralın bildirisine uyup Modin sunağında kurban kesmek isteyen bir Yahudi herkesin gözü önünde ilerledi. Kral Yahudileri başka tanrılar adına kurban etmeye davet ediyor ya. Reformist Yahudilerden bir tanesi de başka tanrı adına kurban kesmeye yürüyor. Adamın üstüne atıldı ve onu sunağın üzerinde boğazladı. Ardından kurban kesilmesini denetlemek amacıyla orada bulunan kralın ulağını da öldürdü ve sunağı da yaktı. Yani kadın resmen isyan bayrağı çekmiş. Yani orada resmen Tevrat'a bağlı kalmak amacıyla, Allah'ın emrine bağlı kalmak amacıyla çok büyük bir isyanı başlatmış resmen. Kehf suresinin 15. ayetinde ise şöyle bir detay var arkadaşlar. Burada Ashab-ı Kehf'in şöyle demiş olduğu bahsediliyor. Diyor ki işte bunlar bizim kavmimizdir. Allah'ın dışında bir takım tanrılar edindiler. Bakın kendi kavimlerinin sonradan Allah'tan başka tanrılara tapmış olduklarından bahsediliyor. Makabe kitabında da zaten temel olay buydu. Kral ne yapıyordu? Allah'tan başka tanrılar adına kurban kesilmesini emrediyordu. Bu da başka bir bağlantı. 1. Makabiler kitabının 41 ve 43. ayetlerinde şöyle bir ifade geçiyor. Bundan sonra kral yani Antiochus krallığı için bir bildiri yayınladı. Tüm putperestler kralın bildirisine uydu. Çok sayıda İsrail onun inancını kabullendi. Putlara kurban kesti. Bakın putlara tapıyorlar ve putlara kurban kesiyorlar. Şabat gününe saygısızca davrandı. Kral zaten Şabat gününü yasaklıyor, sünnet yasaklanıyor. Hatta Tevrat'ı uygulamak bile tamamen yasaklanıyor arkadaşlar. Buradaki bağlantı ise şu. Bu kavmin zaten sonradan şirke ulaşmış olduğu Ashab-ı Kehf öyküsünde belirtiliyor. Yani Ashab-ı Kehf diyor ki bizim kavmimiz diyor Allah'tan başka tanrılar edindiler diyor. Zaten Makabiler kitabında da İsrailoğulların yani Yahudilerin birçoğunun başka tanrılara yönelmiş olduğu belirtiliyor burada. Bu da başka bir bağlantı. Kehf suresinin 19. ayetinde ise şöyle bir ifade var arkadaşlar. Az önce zaten hafiften değinmiştim buna. Ashab-ı Kehf uyandıktan sonra şunu söylüyor. Diyor ki İçinizden birini gönderin, şu parayı alsın, şehirde hangi yiyecek temizse ondan alsın diyor. Burada temiz yiyecekle alakalı 4. Makabeler kitabında şöyle bir ifade geçiyor. Zalim Antiochus korumalarını her Yahudi'yi yakalayıp putlara sunulmuş yemekleri ve domuz eti yemeleri için onları zorlamalarını buyurdu. Kirli yiyecekleri yeme istekli olmayanlar işkence aleti üzerine gelip öldürülecekti. Zaten Ashabı Kehf ne söylüyor? Eğer onlar sizi yakalarlarsa recmederler veya kendi dinlerine döndürürler diyor. Kral aynısını yapıyor şu anda. Kendi dinlerine, yani kendi inancına döndürmek amacıyla Yahudileri işkence ediyor, yoksa ise şehit ediyor. Buradaki önemli olan detay ise şu. Bakın, domuz eti yenilmeye zorladıkları için Ashabı Kehf ne yapıyor? Hangi yiyecek temizse onu seçsin diyor. Burada zaten çok bariz bir gönderme var bu olaya. Ki zaten buradan bile aslında Hristiyanlarla alakalı olmadığını anlayabilirsiniz. Çünkü Hristiyanlar zaten haram olan bir yiyecek yok. Yani onlar zaten domuz eti yiyebiliyorlar. Ama Yahudiler yiyemiyorlar. Çünkü Tevrat'ta yasaklanmış bir şey. Bir başka bağlantı olan ayet ise şu arkadaşlar. Anneleriyle tutuklanan 7 erkek kardeş de vardı. Kral yasanın yasakladığı domuz etini yemeye onları zorladı. Kırbaçlarla ve ağır cezalarla onlara işkence etti. Aynı olay. Az önce bahsetmiş olduğum olay. Bir başka bağlantı ise şu. Kehf suresinin 21. ayetinde Ashab-ı Kehf'in sonucu hakkında insanlar tartışmaya başlıyorlar. İşte üzerine bir ne yapalım, bir anıt mı yapalım, bir ev mi yapalım, bir bina mı yapalım diye tartışıyorlar ve en son üzerine bir mescit yapmaya karar veriyorlar. Ve Makabiler kitabında da bu şehit edilen 7 erkek kardeşle alakalı şöyle bir ifade var. Simon, Yonatan'ın kemiklerinin toplanmasını buyurdu. Yani kral bu 7 tane erkek kardeş baş kaldırdığı zaman annelerinin gözü önünde onlara işkence ediyor, onları şehit ediyor. Ve onların cesetleri hakkında Simon, Yonatan'ın yani şehit olan kardeşlerden bir tanesi hakkında kemiklerinin toplanmasını buyurdu. Onu atalarının kenti Modin'e gömdü. Tüm İsrail Yonatan için yas tuttu ve uzun süre onun için ağladı. Simon babasıyla kardeşlerinin mezarı üstüne göze çarpan yüksek bir anıt yaptırdı. Bakın Kur'an-ı Kerim'de üzerine bir mescit yaptırdı diyordu. Burada da Simon onların üzerine bir anıt yaptırdığından bahsediyor. Bu da başka bir bağlantı. Bütün bu bağlantılardan hareketle biz diyebiliriz ki buradaki Ashab-ı Kehf'in öyküsü aslında Makabi isyanında bir grup gencin mağaraya sığınmasıyla alakalıdır diyebiliriz. Çünkü buradaki bağlantılar daha fazla Kur'an'a uyum sağlıyor. Belki olayın kökeni budur. Ancak şunu da belirtelim, bu sadece bir yorumdur. Yani şimdi benim bu yorumum yanlışlanabilir. O zaman kalkıp da Kur'an hata yapmıştır diyemezsiniz. Çünkü Kur'an net olarak bir tarih vermiyor, mekan vermiyor, sayı vermiyor. Biz sadece görmüş olduğumuz benzerliklerden hareketle bu olay buradan alıntı olmuş olabilir. Veya bu olay aslında bundan bahsediyor olabilir diyoruz. Buraya lütfen dikkat edin. Videonun temel konusu buydu aslında. Yani ben şu an size Makabi isyanı ile Ashab-ı Kehf öyküsünün daha çok bağlantı olduğunu belirtmiştim. Ancak bu arkadaşımız videoda başka başka eleştiriler de yapıyor. Mesela arkadaşımız videonun devamında bu Hristiyan mitolojisinden bahsettikten sonra diyor ki bu olay da, yani Efes'teki 7 tane Hristiyan gencin olayı da aslında Yahudi mitolojisine alınmıştır diyor. Yahudilere bağlamak aklına gelmiş yani. Diyor ki Peygamber Yeremya oğlunu diyor şifalı bitkileri toplamak için bir yere gönderiyor diyor. Oğlu giderken işte inciri toplamıştır. Yol üzerine uyuyakalmıştır. Uyandıktan sonra bakmış ki halen incir sızıyor ve çok uzun bir süre uykuya dalmış olduğunu fark ediyor. Adam sadece buradan bağlı kalarak diyor ki ha Ashab-ı Kehf'in öyküsü aslında buradan araklanmıştır diyor. Ben daha güzel bir bağlantı önereyim size arkadaşlar. Hatta Kur'an'ın kendi içerisinden bir bağlantı önereyim.
Bakara suresinde bir tane adam bir kente geliyor. Allah bu kenti öldükten sonra nasıl diriltecek diyor. Ve Allah bu adamın 100 sene ölmesini diliyor. Adam ölüyor. 100 sene sonra uyanıyor ve bu adam uyandıktan sonra bakıyor ki halen yanında yiyecekleri çürümemiş. Bakın ben bir bağlantı daha kurdum burada. Buradaki peygamber Yeremya oğlunu yolladıktan sonra ne oluyordu? Uyandığında halen incirin çürümemiş olduğunu, halen sütün sızmış olduğunu zannediyor. Adam aynısını görüyor. Yiyeceklerin halen bozulmamış olduğunu görüyor. Ve bu adam da uyandığında tıpkı Ashabı Kehf öyküsüne benzer bir şekilde Allah kendisine soruyor. Diyor ki ne kadar uyuyakaldın diyor. Adam ise çok az bir süre uykuya dalmış olduğunu zannediyor. Allah ise hayır, sen 100 sene uyuyakaldın diyor. Ashab-ı Kehf'te de benzer diyaloglar var. Hadi kalkıp biz şimdi şunu söyleyelim. Ashab-ı Kehf'in öyküsü aslında bu kente uğrayan adamın öyküsüne alıntı yapmıştır diyelim mi? Diyebiliriz yani, nasıl olsa bağlantı içeriyor. Bu arkadaş görmüş olduğu her türlü benzerliği Muazzez İlmiye Çığ gibi alıntı demeye getiriyor. Yani görüyor ki, örnek vereceğim. Şurada iki tane adam var. Şu öyküde de iki tane adam var. Hah tamam. Bu olay buradan alınmıştır diyor. Tek yaptığı şey bu. Bir benzerlik görmeye dursun. Hemen onu illaki Kur'an'ın kökeni olarak sunmaya çalışıyor. Ki işin şöyle bir boyutu var. Bu arkadaş bu iddiayı sunarken diyor ki, özetle diyor, yani videonun özeti olarak Ashab-ı Kehf'in öyküsü Hristiyan mitinden çalıntıdır diyor. Bu olayın Hristiyan mitiyle alakalı olmadığını gördük ki hadi diyelim ki Hristiyan mitolojisiyle alakası var. Adamlar zaten kendi mitolojilerinde oldukları için bunu peygambere soruyorlar. Yani kalkıp bunu çalıntı olduğunu iddia etmek çok saçma bir şey. Adamlar zaten kendi inançlarından gizli olan bir soruyu soruyorlar adama. Neyse, bu konuyu fazla uzatmaya gerek yok zaten. Bu videoda ben size kısaca şundan bahsetmiştim. Bu arkadaşımızın görmüş olduğu her türlü benzerliği İslam buradan alınmıştır demesine cevap verdik şu an bu videoda. Ve bu arkadaşımızın işte apokrif metinlerde geçen her türlü bilginin aslında uydurma olduğunu iddia etmesinin ne kadar mantıksız olduğunu belirtmiştik. Ve en önemlisi bu arkadaşımız Ashabı Kehf öyküsünün sanki %100 olarak Efes'ten alınmış gibi sunarak Kur'an bu öyküyü alıntı yaparken hata yapıyor, yanlış bilgi veriyor. Bu öykü işte aslında uydurmadır diyerek güya Kur'an-ı Kerim'i çürütmeye çalışıyor. Oysa ki bu mantığın hem mantıksızlığından bahsettik hem de bu olayın aslında Hristiyan mitolojisiyle alakalı olmayıp Yahudi döneminde Makabi isyanı ile alakalı olabileceğine dair bir takım delillerden bahsettik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yaptıkça videolar daha çok ön plana çıkıyor. Bana destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.